Güçlü bir ses. Sesiyle beraber kişiliği de ona nazaran öyle. Ben daha çok kendisini sevdim. O filmde epey bir zaman geçirdik kendisiyle. O yüzden onu çok seviyorum. Mutlu, gurur verici ama tabii ki mümkün değil. O bambaşka bir star artist ama çok seviyorum.
Yani starlık tanımına çok uyan birisi bence de. Yani
Evet, evet.
Kesinlikle.
çok star gibi
Çok hak
Çok
yaşayan,
ediyor.
mesleğine önem veren Yılmaz.
mesleğini çok seven ve kendisine her zaman bakan.
Hep mesleğine aşık.
Çok aşık. Evet, hala şan derslerine devam eden çok büyük bir sanatkarımız.
Evet. Evet, tabii ki, tabii. Aynen öyle.
Devran, senin kendini örnek aldığın veya idol seçtiğin biri var mıydı yola çıkmadan önce veya çocukluğundan itibaren?
Tabii yani şimdi bizim daha arabesk okuyan sanatçıların çoğunda bir İbrahim Tatlıses hayranlığı var.
Sende de var mı?
Bende de var. Biz İbrahim abi şarkılarını dinleyerek büyüdük. Tabii hepimizin aşağı yukarı şu anda benim jenerasyondaki hepimizin sesinde aşağı yukarı o tınılar da var. Yani bu
Olmaması da imkansız.
olmaması imkansız çünkü dinleyerek büyüdüğümüz bir üstad.
Evet.
Buradan da acil şifalar diliyorum ben. Ben İbrahim Tatlıses'ten en az bir 3-4 albüm daha dinlemeyi çok isterim. Hala da istiyorum, inşallah umudumuz da var.
Şu anda stüdyoda kendisi.
Buradan. Evet, ben bekliyorum çünkü küçüklüğümüzde biz o zaman tabii kaset vardı, kasetçiler vardı. Gidip böyle İbrahim Tatlıses'in albümünü almak için böyle günler öncesinden ismimizi yazdırdığımız, sıra sıra beklediğimiz zamanlar vardı. Ve çok büyük bir ses. Bence bir daha da böyle bir ses arabeskte zor gelir.
Tabii Zeki Müren de gelmeyecek bir daha.
Tabii ki, tabii ki.
Tabii.
Yani kendi aynen.
İbrahim Tatlıses de gelmeyecek. Ajda Pekkan da gelmeyecek.
Evet, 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 evet.
O yüzden herkesin bence zamanında kıymetini bilmek lazım.
Evet.
Onlar üstadları oldukları yerde onurlandırmak lazım bence.
Peki 7 yıldır bir mücadele veriyorsun.
Evet.
Ayakta kalma mücadelesi veriyorsun. Şarkılar yakalıyorsun, hiç şarkılar. Peki sana bu mücadelende, bu yıllarında destek olan insanlar oldu mu?
Tabii ki oldu. Tabii ki oldu.
Hani sanatçı olarak.
Sanatçı olarak zaten en büyük desteği bana biliyorsun Songül Karlı verdi. Songül Karlı'yla bir düetimiz vardı.
Evet. Düet yaptınız. Ona da sevgiler.
Ona da sevgiler olsun Songül'e buradan. Alişan benim çok kıymetli arkadaşım, o destek verdi. Bir klibimi çekti. İmza isimli şarkıma klip çekti. Tabii o zaman şarkıyı çıkarttığımız dönemde ülke biraz şeydi işte, acılı günler geçiriyorduk.
Çok güzel.
O zaman pek şarkının promosyonu yapamadık açıkçası.
Hı hı.
Ama şarkı çok güzeldi, klip de çok güzel oldu. Buradan da selam olsun Alişan'a, ellerine sağlık. Çok yani oldu. Normalde kendi dalında, kendi branşında okuyan birisine kimse kolay kolay destek vermez bu piyasada.
Evet.
Ama Alişan o güzelliği, kalbinin güzelliğini gösterdi ve böyle bir destek verdi. Ve şu anda da yeni firmam bana çok büyük destek veriyor.
Çok güzel.
Kadir Doğan, Leyla Güngör, selam olsun buradan Sır Müziğe.
Sağ olsunlar.
Onlar çok destek veriyorlar, çok arkamdalar şu anda. Çok iyi. En önemlisi Allah'ım var arkamda. Beni koruyan, kollayan ailem var. Annemi babamın ellerinden öperim buradan. İnsan ailesi çok önemli. Ailesinin arkasında olması ve aile terbiyesiyle ben ona çok önem veriyorum.
Kesinlikle.
Aile terbiyesi almış hiçbir insandan zarar gelmez diye düşünüyorum.
Evet.
O yüzden herkes bence ailesine önem versin. Bütün annelerin babaların ellerinden öperim buradan.
Zaten bu efendiliğin, beyefendiliğin olmasa biz de seninle arkadaş olamazdık.
Aynen.
Çünkü benim için en önemli kriter ailesini bilmem gerekiyor arkadaşımın.
Tabii sen öyle. Aynen. Doğru.
Çünkü bana ailem böyle öğretti.
Tabii.
Yani bunlar Banu Zorlu için de çok geçerli anekdotlar. Çünkü Banu da çok kaliteli, çok güzel bir ailenin kızı.
Çok sağ ol canım ya. Senin gibi yani, sağ ol.
Çok güzel yetişti. Yani sanat konusundaki yeteneği çok küçük yaşlarda keşfedildi ailesi tarafından Banu ve Banu çok yeteneklisin sen.
Çok sağ ol. Teşekkür ederim. Ve senden duymak ne kadar güzel.
Rica ederim. Yani çok zamanlarda Banu'yla biz yardım vakıf ve dernek toplantılarında ve gecelerinde birlikte oluyoruz.
Evet. Evet. Ne çok gittik değil mi? Ben geçen gün yine Böbrek Vakfı'ndaydım.
Evet.
Orada seni andık.
Sevgili Timur Erk'e de selam olsun. Böbrek Vakfı Başkanımız.
Evet, çok selam olsun.
Onu da bir gün burada ağırlayacağız inşallah.
Seni konuştuk. Gıyabında senden bahsettik. Seni andık yani orada. Senin ne kadar emek verdiğini dedik. Ne kadar yüce bir insan yani.
Sağ olsun.
Kolay değildir yani bir sanatçının, biliyorsun sen de bu yardım işlerine kendini adaması başka bir ruh ister. Hep senden bahsettik. Herkesin de sana selamı var.
Canım benim.
İletmiş oldum böylelikle.
Ya var ya, o kadar etkileniyorum ki şimdi Banu Zorlu Böbrek Vakfı'ndan, Timur Erk'ten söz edince sevgili seyirciler, ben de biliyorsunuz yürüyen toplum tabelasıyım. Hep bu gerçeklerin altını çizmek zorundayım.
Evet.
Lütfen, hayatımız o kadar değerli ki ve şu anda ülkemizde binlerce, on binlerce insan böbrek nakli bekliyor.
Evet.
Ve çok zor. Eğer ailesinde birinci, ikinci, üçüncü derecedeki insanlarda böbrek bulunamazsa mutlaka bu nakil olarak en yakın donörden alınabiliyor, bulunabiliyor ve bu çok zor. Lütfen Diyanet İşleri Başkanımız da biliyorsunuz kamu spotlarında hep belirtiyorlar.
Evet.
Organları bağışlamak bence bir insana diğer insanlık açısından yakışabilecek en güzel davranışlardan biri.
Bence de. Katılıyorum.
Lütfen hayatta nefes alabilmek için, başkalarının nefesi olabilmek için, başkalarının kalbinde atabilmek için organ bağışı yapalım.
Evet.
Organ bağışını daha çok hızlandıralım.
Evet.
Ve Devran 7 yıldır sahnelerdesin.
Yani durmadan <laughs> çalışıyorum.
Durmadan çalışıyorsun. En çok çalışanlardan biri sensin.
Evet, çok şükür, evet.
Yani nereye gitsem ben Devran İskender'in çalıştığını görüyorum. Ve non-stop bir dönem yaşıyorsun. Ve programını da dinledim. Sahnede de seni dinledim. Gayet başarılısın. Yani gerçekten sen kendi janrında gelecek vadeden ve bir de söz dinliyorsun. Yani sevgili Murat Kurşun da öyle. Ben Murat Kurşun'u da çok seviyorum sevgili seyirciler. Devran İskender'i de çok seviyorum. Benim için çok özel arkadaşlar onlar. Ve ben tabii onlardan daha tecrübeli olduğum için söylediğim her şeyi de yerine getiriyorlar. Dedim ki yani bu janrda yıllardır insanlar farklı farklı kıyafetlerle halkın karşısına çıktılar. Ama bu janrın insanları da hani arabesk müziğinde, fantazi müziğinde, halk müziğinin de örneklerinin de seyircisine en güzel şekilde kıyafetle saygısını gösterebilmesi gerekiyor dedim.
Çok doğru söylüyorsun. Çok doğru.
Devran beni dinledi. <laughs> Smoking giymeye başladı.
Çok doğru.
Murat da beni dinledi.
Evet.
O da smoking. Onlara çok yakışıyor.
Süper olmuş. Çok güzel. Çok şık. Çok doğru. Sen çok şıksın.
Yani işimize saygı değil mi
Aynen öyle,
Evet.
çocuklar?
Ya sahneye çıkıldığı zaman hem erkek hem kadın için kıyafet, kostüm çok önemli.
aynen öyle.
Çünkü dinlemeye geliyorlar. En güzel şekilde. Bak bugün ne kadar şıksın, parıl parıl parlıyorsun.
Özellikle
Ekranda da öyle. Çok önemli ama.
bugün Zeki Müren günü olduğu için efendim ben Zeki Müren gibi pırıl pırıl parlamak istedim.
Çok önemli. Evet. Pırıl pırıl çok güzel.
O zaman Devran hemen meseleyi alalım mı senden dinleyelim.
Tabii ki, tabii ki.
Huzurlarınızda Devran Melek İskender.
Göbek adım oldu. <laughs>
Şimdi düşünüyorum da giderken beni de almışsın. İstemeye istemeye Belki de inatla ayrıldın. Hayıflanmam, üzülmem, zor olan seni düşünmem. Belki de çektiğim bu sancı senin yüzünden. Mesele ne senin benden ayrılman, ne de benim sana darılmam. Ne aramaman ne de sormaman. Mesele şu ki hala bitmedi sevdan. Mesele ne senin benden ayrılman, ne de benim sana darılmam. Ne aramaman ne de sormaman. Mesele şu ki bende bitmedi sevdan. Şimdi düşünüyorum da giderken beni de almışsın. İstemeye istemeye belki de inatla ayrıldın. Hayıflanmam, üzülmem, zor olan seni düşünmem. Belki de çektiğim bu sancı senin yüzünden. Mesele ne senin benden ayrılman, ne de benim sana darılmam. Ne aramaman ne de sormaman. Mesele şu ki hala bitmedi sevdam. Mesele ne senin benden ayrılman, ne de benim sana darılmam. Ne aramaman ne de sormaman. Mesele şu ki hala bitmedi sevdam. Mesele ne senin benden ayrılman, ne de benim sana darılmam. Ne aramaman ne de sormaman. Mesele şu ki bende bitmedi sevda. Mesele ne senin
Benden ayrılman, sana darılmam,
ne de benim ne aramaman ne de Sormamam. Mesele şu ki bende bitmedi sevda. Mesele ne senin
Benden ayrılman, sana darılmam.
ne de benim Ne aramaman ne de
Sormamam. Mesele şu ki
hala bitmedi sevda.
Mesele ne senin benden ayrılman, ne de benim sana darılmam. Ne aramaman ne sormamam. Mesele şu ki bu halk seni çok seviyor Devran. Ve harika bir Sezen Aksu şarkısı.
Evet, Aysel Gürel sözler.
Ama Aysel Gürel, Allah rahmetle anıyorum kendisini. Canım benim. Ve değer mi diyor Banu Zorlu.
Değer mi hiç? Değer mi? Değer mi? Değer mi? Söyle, bir rüya ömür boyu sürer mi? Sürer mi? Sürer mi böyle? Bir rüya görür gibi seninle bulutlara uçtuğumda bir ateş yakar beni, sevginle tutuştuğumu sanırdım. Yağmur olur damla damla öperdim öperdim dudaklarından, bir nehir gibi çağlar akardım akardım damarlarından. Değer mi hiç? Değer mi hiç? Değer mi? Değer mi? Değer mi? Söyle, bir rüya ömür boyu sürer mi? Sürer mi? Sürer mi böyle? Değer mi hiç? Değer mi hiç? Değer Mi, değer mi, değer mi söyle, bir rüya ömür boyu sürer mi, sürer mi, sürer mi böyle? Değer canım, değer elbet, değer bir tanem aşk için her şeye. Ne hayal ne de gerçek, engel mi kanatlanmadan uçmaya? Bir rüya görür gibi seninle bulutlara uçtuğumda bir ateş yakar beni, sevginle tutuştuğumu sanırdım. Yağmur olur damla damla, öperdim öperdim dudaklarından, bir nehir gibi çağlar akardım akardım damarlarından. Değer mi hiç, değer mi hiç, değer mi, değer mi, değer mi söyle, bir rüya ömür boyu sürer mi, sürer mi, sürer mi böyle? Değer mi hiç, değer mi hiç, değer mi, değer mi, değer mi söyle, bir rüya ömür boyu sürer mi, sürer mi, sürer mi böyle? Değer mi hiç? Bir rüya ömür boyu değer mi hiç, değer mi hiç, değer mi, değer mi, değer mi söyle, bir rüya ömür boyu sürer mi, sürer mi, sürer mi böyle? Değer canım, değer elbet, değer bir tanem aşk için her şeye. Ne hayal ne de gerçek, engel mi kanatlanmadan uçmaya? Değer mi hiç?
Değer. Bu programı izlemek her şeye değer. Reklamlar.
Kıl dönmesi hakkında tüm merak edilenleri yanıtlamak üzere Genel Cerrah Operatör Doktor Metin Kuş birazdan kıl dönmesi hakkında tüm merak edilenleri yanıtlamak üzere Genel Cerrah Operatör Doktor Metin Kuş birazdan Mutlu Günler Türkiye'de.
Efendim az önce de söyledim. Bugün 6 Aralık o benzersiz sanatkar Sayın Zeki Müren Beyefendinin doğum günü. Biz de her ne kadar sürçülisan edersek affetmenizi rica ederek onun eserlerini sizlere sunmak istiyoruz. İşte Zeki Müren'le özdeşleşen harika bir şarkı. Ne mektup geliyor, ne haber senden. Söyle de bileyim, bıktın mı benden? Her akşam güneşin battığı yerden gözlerin doğuyor gecelerime. Ne mektup geliyor, ne haber senden. Söyle de bileyim, bıktın mı benden? Ne mektup geliyor, ne haber senden. Söyle de bileyim, bıktın mı benden? Her akşam güneşin battığı yerden, her akşam güneşin battığı yerden, gözlerin doğuyor gecelerime, gözlerin doğuyor gecelerime, gözlerin doğuyor gecelerime, gözlerin doğuyor gecelerime.
Çileli doğmuşum zaten ezelden, hasrete alıştım ne gelir elden. Çileli doğmuşum zaten ezelden, hasrete alıştım ne gelir elden. Yaşlı gözlerime baktığın yerde, yaşlı gözlerime baktığın yerden, gözlerin doğuyor gecelerime, gözlerin doğuyor gecelerime, gözlerin doğuyor gecelerime, gözlerin doğuyor gecelerime. Geçilmez gurbetin sokaklarından, içilmez suları pınarlarından. Geçilmez gurbetin sokaklarından, içilmez suları pınarlarından. Öptüm o ıslak dudaklarından, öptüm o ıslak dudaklarından. Sözlerin doğuyor gecelerime, sözlerin doğuyor gecelerime, sözlerin doğuyor gecelerime, sözlerin doğuyor gecelerime.
Çileli doğmuşum zaten ezelden, hasrete alıştım ne gelir elden. Çileli doğmuşum zaten ezelden, hasrete alıştım ne gelir elden. Yaşlı gözlerime baktığın yerden, yaşlı gözlerime baktığın yerden, gözlerin doğuyor gecelerime, gözlerin doğuyor gecelerime, gözlerin doğuyor gecelerime, gözlerin doğuyor gecelerime. Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Efendim yine TV8 ekranlarında yıllardır yayınlanan reyting rekorları kıran Yeteneksizsiniz isimli yarışma programında keşfedildi. Ben de gözünden kaçmayanlardan biri olarak onu keşfettim. Henüz 14 yaşında kardeşimiz ama çok yetenekli. Yetenekler deposu gibi bir çocuk geliyor. İnşallah tabii önce ona salık verdiğim bilgiler var. Önce eğitimin, okulun ve bu aile hayatını asla ve asla bırakmayacaksın dedim. Çünkü daha 13-14 yaşında. Şimdi Zeki Müren tiplemesiyle bizim huzurlarımıza gelecek. Alkışlarınızla Eren Göçmen.
Gülün
Gözlerinin içi gülüyor. Kendimi senden alamıyorum. Gülünce göz.